Evet.
Oldu. Siyah da şey.
Şimdi evet, bakın gördünüz mü burada çok güzel e, birçok şeyi denemiş oldum.
Ay çok güzel oldu. Siyah şeylerini de yaptınız.
Evet. Eskitmeleri de geçti. Wax'la eskitme sürmüş.
Şu siyahlar mı eskitme, beyaz siyah?
Evet, bunlar bakın bunlar önceden biz şimdi ben arkadaşlara tekrar anlatıyorum.
Çok güzel olmuş.
Ee, hem toplanmış olacağız hem de ben size anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi zeminimi ilk önce lacivert renge boyadım. Lacivert renge boyadıktan sonra buradaki olukların olduğu yerlere maskeleme jeli koydum. Diğer taraflara da wooden wax sürdüm. Bunların ikisi farklı farklı eskitme ürünleri. Ondan sonra bunları farklı renklerde e, maskeleme jeli şeffaflaştıktan sonra farklı renklerde boyadım. Ve üzerinden de yine e, çalkıt waxlar olabilir, boya olabilir. Onlarla üzerinden geçerek e, budak dokularımı yaptım. Buradakiyle buradaki bozukluk budak, bunlar da normal budak aletiyle yapıldı. Yine buraya da çalkıt waxları sürerek, bakın burada çalkıt waxları sürdüm. Ondan sonracıma e, kızlar çalkıt waxları sürdüm. Ondan sonracıma üzerinden tekrardan budak yaptım. Bakın burada da budaklarım oluştu. Maskeleme jelini yine buralara da sürmüştüm. Çünkü neden? Bunların boya olmasını istemiyordum. İstemediğim yerlerden tekrardan sonrasında kaldırdığımda tertemiz çıktı. Evet.
Güzel, elinize sağlık.
Aynen, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bunu da şimdi arkadaşlar eve gitsinler, tamamlasınlar. Onların son halini de ben yine yayında paylaşacağım. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Kulpları da tam hasırdan olduğu için muhteşem bir doğallık sağlayacak buna.
Evet evet, çok doğal oldu.
Hepsi beraber çok güzel olacak.
Gerçekten çok güzel. Elinize sağlık.
Evet. Altını boyayacaklar. Burada boyamadık. <laughs> Evde boyayıp halledeceğiz.